Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle beraber mangal için köftelerimizi nasıl hazırlıyoruz, hangi malzemeleri kullanıyoruz, onunla alakalı ufak bir video hazırladım ve sizinle de paylaşmak istedim. Umarım videomu ve tarifimi beğenirsiniz. Videomu ve tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Son paylaştığım videolardan ve tariflerden siz de haberdar olmak isterseniz bildirim zilini aktif hale getirirseniz son paylaştığım videolardan ilk siz haberdar olacaksınızdır. Birazdan size kullandığım malzemeleri detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama isterseniz açıklama kısmından da bakabilirsiniz. Oraya da not olarak ekleyeceğim. Şu anda bizim hazırladığımız e, köfteler çok fazla. üç kilogram e, kıymadan hazırladık biz bu köfteleri. Onun için size açıklama kısmında birer kilo üzerinden ne kadar malzeme kullanacağınızı daha detaylı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Evet, buyurun hep beraber köftelerimizi hazırlamaya geçelim. Köftelerimiz için şu anda tepsimde üç kilogram kadar orta yağlı kıymam var. Ama siz kişi sayısına göre bütün malzemeleri belirleyerek damak tadınıza göre ayarlayarak hazırlayabilirsiniz. üç kilogramlık kıyma için bir buçuk yemek kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra bir miktar pul biber ilavesi yapıyorum. Bizim pul biberimiz çok fazla acı olduğu için çok az miktarda kullandım. Siz acı sevmiyorsanız hiç kullanmayabilirsiniz de. Ardından bir miktar karabiber ilave ettikten sonra daha önce ince ince doğradığımız soğan ve sarımsaklarımız var. Onları da ilave edelim. Dediğim gibi bir kilogram üzerinden malzemeleri açıklama kısmında belirteceğim arkadaşlar. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Ardından robottan geçirdiğimiz kuru bir e, ekmek içlerimiz var. iki su bardağı kadar. Onu ilave edeceğim. Daha önceden kuruttuğum ekmeklerimi robottan geçirdikten sonra derin dondurucuya kaldırıyorum. Öyle saklıyorum. Kullanmak istediğimizde kolaylık oluyor. Siz de öyle tercih edebilirsiniz. Ve bütün harcımın üzerine bir miktar e, zeytinyağı veya sıvı yağ gezdireceğim. Sizin eğer kıymanız yağsızsa yağ oranını biraz fazla tutabilirsiniz. Yağı da ilave ettikten sonra bütün malzemeleri bir güzel yoğuracağım ve bir gece dinlenmeye bırakacağım.
İsterseniz üç dört saatte dinlendirebilirsiniz, hiç fark etmez. Ve bir güzel yoğurdum, kıyma harcım hazır. Bunu bir gece dolapta ağzı kapalı bir şekilde bekleteceğim. Ardından şekil verip mangalda pişirmeye hazır hale gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Su ilavesi falan yapmaya gerek yok. Normalde köftede başka malzeme kullanmıyorum. Çok fazla baharat etin tadını öldürüyor. O yüzden sadece baharat olarak tuz, pul biber ve karabiber kullanıyorum. Siz de öyle tercih ederseniz çok memnun kalırsınız. Dediğim gibi bir gece bekleteceğiz ve e, ertesi gün mangal yapacağımız zaman şekil verip mangalın üzerine pişirmeye hazır hale gelecek. Ve böylelikle köftelerimiz pişmeye hazır. Daha önceden yakmış olduğumuz mangalımızın üzerine dizip arkalı önlü bir güzel kızarttıktan sonra servise hazır hale gelecektir. Bu tarifi yapıp deneyen arkadaşlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Eğer tarifimi ve videomu da beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.